İnsan, çocukların ve büyük insanların beslenmesinde gerçekten yumurta çok önem ihtiva eden bir gıda maddesidir. Yumurta, bir yumurta yetmiş, elli beş altmış gram civarında gelmektedir. Ortalama yumurta. Daha küçüğü var, daha büyükleri var ama ortalama bunu kabul edersek bir yumurta yetmiş kalori içermektedir. Kilokalori içermektedir. altı gram protein, beş gram yağ, bir kilo, bir gram da karbonhidrat içermektedir. Yumurtanın çok özel bir şeyi vardır. Gıda, gıdadaki yeri çok özeldir yumurtanın. Tüm gıdalar hiçbir tane, hiçbirisi hemen hemen yüzde yüz hazmolabilir özelliğe sahip değildir. Ama bunların içinde yumurta yüzde yüz hazmolabilen özelliğe sahip bir gıdadır. Dolayısıyla çocukların, özellikle çocukların beslenmesinde gerçekten yeri büyüktür. İçerdiği proteinler, içerdiği vitaminler, amino asitler yönünden yumurta mutlaka çocuklara ve büyüklere mutlaka yedirilmelidir. Özellikle çocukların zihin gelişiminde, kas gelişiminde, kat-, katı gıdalara başladığından itibaren hemen hemen her gün verilmesinde herhangi bir sakıncası olmayan bir gıdadır. Büyük insanların beslenmesi de aynı şekilde insanların dışarıdan alması gereken bir takım vücudumuzun yapamadığı proteinin parçalı olanı bazı amino asitler vardır. Yumurta bunların hemen hemen tamamını içerdiği için insanların mutlaka beslenmelerinde yumurtaya yer ve zaman ayırmaları gerekmektedir. Bir insanların bir günde, insanlar daha çok yumurtayı neden korktular bugüne kadar yemekten? Kolesterol fobisi vardı insanlarda. Ama bugün tıbbın gelişmesiyle bu kolesterolün insanlara yararlı kolesterol sınıfında olduğu ve dolayısıyla insan kolesterolünü yükseltmediği de tıbbi araştırmalarla ortaya çıktığından yumurtanın içerdiği iki yüz elli iki yüz seksen miligram kolesterol vücut için herhangi bir zarar yapmadığı gibi faydalı. Çünkü vücudun günlük kol-, e, kolesterol ihtiyacı üç yüz miligramdır. Dolayısıyla insanlarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz, her türlü insanımız günde en az bir yumurta yemekle herhangi bir zarar görmedikleri gibi vücudumuzun vitamin ihtiyaçlarını, protein ihtiyaçlarını, ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilmektedirler.